Hadi, hadi Göktuğ, hadi devle savaşıyorsun hadi.
Tamam baba.
Yenebilirsin onu hadi.
Onu ne yiyor bana?
Oyna. Bilmiyorum, savaş onunla hadi.
Duyayım diye bu taraf.
Evet. Aa, bir tane daha örümcek adam gelmiş.
Al, arkadaşım. Teşekkür ederim Atlas. Atlas'la bir tatımdır.
Atlas mı geldi? Oo, deve gidiyorsunuz Göktuğ, deve gidiyorsunuz.
Evet At Atlas gidiyor, ben değilim o. Atlas al sana.
Hadi, hadi kazanabilirsiniz.
Bak Atlas. Atlas şu dev.
Evet, Atlas dev olan mı? Hayır, siz örümcek adamlarsınız galiba.
Evet. Çünkü bana hep burada. O çok güçlü ve tutar beni.
Bence siz kazanacaksınız.
Al sana Adem. Onun dikkatini de alacağım. Tamam mı dostum be?
<laughs> Hadi.
Alay. Ay düşün.
Yapabilirsin hadi. Daha iyi dövüş. Bence kazanacaklar. Bence Göktuğgil kazanacak. Hadi Göktuğ.
Hayır, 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 hayır.
Of, bu çok iyi bir vuruştu. Bence bu çok iyiydi Göktuğ. Oo, çok uzağa gönderdi seni. Oo, nereye geldin sen öyle? Göktuğ başka bir yere gönderdi seni.
Ya da
Hop, oo. Ova, oradan da.
ben de
Aa! Devin kolu yok artık. Başarmak üzeresin. Çok az kalmış.
şuna basabilir miyim?
Şuna basabilirsin. Bundakilere basacaksın. Ona basamazsın. Ona basarsan kapanır.
Baba gördün babayı aldığımda. Değil mi?
Evet. Evet, kazanmak üzeresin. Sanki çok az kaldı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Beni duyabiliyor musun?
Evet baba.
Beni duyabiliyor musun?
Evet.
Hadi savaşmaya devam et. Bence sen kazan. Oo, dev sana bir daha vurdu. Çok uzağa gönderdi yine seni. Ne olacak şimdi?
Babacığım bu devi niye söyletmiyor ki?
Çünkü o çok güçlü. Birazcık daha savaşman lazım.
Elim niye?
Çok az kaldı ama bence başarabileceksin.
Şimdi oyun bitiyor.
Evet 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 evet. Oo, bir örümcek adam daha geldi sana yardım etmeye. İki tane örümcek adam ve dev. Dev artık son güçlerinde. Canı çok azaldı devin.
Babacığım onların gözleri yanmıyor mu?
Bilmiyorum ki. Senin yandı mı? Oo, dev geliyor. Kaç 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 kaç.
Oğlum ben...
Of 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 of.
Onlar benim gittiğim yere nasıl... Hadi benim gittiğim yere nasıl ulaşıyor?
Geliyor, çok hızlı geliyor. Kaç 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 kaç. Dev geliyor, dev geliyor, dev geliyor. Hop, kaçtınız mı? Aa, yine geldi, yine geldi.
Hayır!
Hayır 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 hayır.
Aa, bir tanesi.
Ne olacak şimdi?
Öldüm.
Hayır hayır, devam et, daha bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi.
Ama pes etmeyeceğiz.
Evet, pes etmek yok, devam etmelisin ve başarmalısın hadi. Aa Göktuğ, bir şey oldu. Bir sürü bir şey çıktı topraktan.
Senle savaşacağım dedim.
Aa, dev bölündü. Bir sürü dev oldu. Ne olacak şimdi? Of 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 of. Hop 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 hop. Hadi başarabilirsin bu sefer. Başaracaksın hadi. Dur, bozacaksın şimdi. Hadi.
Şimdi dev gücü.
Evet hadi. Çok dev parçalanmış, bir sürü olmuş.
Babacığım dev nerede?
Dev bunlar oldu işte, bölündü, bir sürü oldu böyle bak. Ne olacak şimdi?
Bölünmedi dev.
Bölündü bölündü işte bak. Onlar küçük oldu, bir sürü küçük oldu dev bölünüp. Aa, bölünmemiş. Dışarıda başka dev varmış, ben görmedim onu. Şimdi gördüm, dev orada duruyor. O bina çöküyor, bina çöküyor. Bina çöküyor Göktuğ.
Hı?
Aralardan çıkman lazım.
Bu, bu başarma çantası mı baba?
Evet, bu başarma şarkısı. Nasıl olacak? Hadi. Biz de duyalım hadi.
Başı.
Why couldn't Marko just make sandcastles instead?
Şarkı nerede?
Gelecek şimdi.
Ma, everything okay?
Oh, sen de mi oldun?
Almost You're on every channel.
Hmm.
I'm heading downtown to help coordinate resources and supplies.
Tamam, dur da çıkayım.
These Ganke Towers He is.
Oğlum ben nereden çıkacağım ki? Ama bu sefer değil.
Meeting with my counselor.
Sakın yakalanma onlara hadi.
Arkadaşımı veremem. Arkadaşımı mahvetmek benim sizin benim suçum baba.
Mom ever.
A, Atlas e, arkadaşım bu,
Like Miles said, can't let New York down.
bu e, e, Adem'i
Hadi arkadaşlarını kurtarmalısın ama bunlar bitmiyor Göktuğ. Gelmeye devam ediyorlar. Ne olacak böyle?
ama arkadaşım yenildi bile.
Evet, arkadaşın yenildi, intikamını alman lazım.
Arkadaşım yendi mi?
Bilmiyorum, görünmüyor şu anda.
Yuttuyu, yutuldu. Yutturmuşlar onu. Şimdi
Of, bu sefer çok iyiydi Göktuğ.
babacığım beni iyi izle. Şunu tutayım durun da adamda bir şey var mı?
Aa, geldi arkadaşın yine. Yine iki tane örümcek adam oldu. Hadi dev dışarıda. Of of. Dev elini soktu içeriye. Çok güçlüler, bitmiyorlar.
Arkadaşım nerede?
Arkadaşın dışarıdaydı.
Tamam.
Dışarıda kaldı herhalde yine.
Brainstorm later, Miles.
O zaman bunları öldürmeyelim. Ama arkadaşımı da yememişler. Ama iki tane insanlığı.
İntikamımızı almamız lazım onlardan.
O iki tane dişiyi de yandı.
How's it going, Spider-Man?
Örümcek adam yardım mı çağırdı?
Evet.
It's his now.
Baş.
Oo, geldi yine arkadaşın.
He's trying to eat me! Let's give him a drink instead!
Of ya, bu sefer bitirdiniz galiba devi.
Did we do it?
Hop, bitti mi?
Dev bitmedi. Dev bölünmüş olabilir. Dev
Ne oluyor? Yine yukarıya bir şey geliyor Göktuğ.
o dev. Dev değil o.
Break out the new toys!
O sadece biraz.
The suit's last software patch wasn't stable, but
Neyse ki suya düşüyorsun, bir şey olmaz, tamam.
Ama bu çok kirli.
Oo, uçma moduna geçti.
Ta, ta, ne?
Uçma moduna geçti, uçuyor şimdi, tamam. Dev, oo, dev oradan tekrar çıkıyor.
Oğlum bu da mı yardım?
Dev oradan tekrar çıkıyor.
he gets all that sand.
Arkadaşım orada mı?
Evet, arkadaşın da geliyor.
Ay arkadaşım orada.
Of.
Bak yardım istiyor, görmüyor musun?
Evet, nasıl çıkacağız buranın içinden?
Oğlum bu devin, ben devin şerdiyim. Devin anındayım.
You gotta calm down.
Hayır, devin karnında değilsin. Dev orada bak.
Ay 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 ay. Koşma moduna desliyorum baba.
Geçti.
Hazır mısın?
Hazırım, başla.
Altından aldım.
Hop hadi hadi hadi.
Tamam.
Dev de çok güçlü. Yine eli kolu çıkmış bunun ya. Sürekli güçleniyor, sürekli güçleniyor. Of, yine düştük yere.
Ama bu sefer sen yettin. Süper düştü moduna düş.
Geldi yine, geldi yine, arkadaşın geldi.
Süper düştü moduna düşüyoruz.
Süper güçlü mod. Süper güçlerimiz devreye girince artık onları yeneceğiz. Aa, ne oldu?
Onlara
Nereye gittiler?
atıldım onlara atıldım ama onları niye bir daha atılmayacağız.
Evet. Hepsi sana saldıracak şimdi.
Storm is generating a lot of electricity. What happens to the surface tension of sand if you
Şunu bir alabilir miyim? Dur babacığım. Babacığım.
Hadi, hadi, hadi. Hadi savaş devam et. Çok az kaldı.
Devam et. Kim yardım istiyor şimdi de benden? Babacığım birileri yardım istiyor da onların evi nerede?
Bilmiyorum ama savaşmaya devam etmezsen birazdan arkadaşını kaçıracaklar.
Aa değil mi?
Adem mi o yanındaki?
Ay laflar.
Atlas mı? Atlas'ı kaçıracaklar, çabuk hızlı olman lazım.
Devde adam. Tamam. Al at. Al sana. Ha ha ha. Atlas yaptı bu işi de hepsini.
Of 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 of, bu çok güzel süper güçlü moddu galiba. Bu süper güçlü moddu sanırım.
Nerede bu? Bu dev nerede oğlum? Dev nerede?
Dev orada uzakta. Arkadaşın da aşağıda dövüşüyor. Devin adamları var ama. Bir sürü adamı var. Oo, arkadaşı geldi yine.
Evet.
Atlas geldi.
Dur Atlas. Ben de dev Atlas neredesin?
Dev orada ama önce devin adamlarını yenmeniz gerekiyordu. Dev hala orada.
Seni yeneceğim dev.
Because we promised to protect this city.
Evet. Hop, bakalım bu sefer deve zarar verebilecek miyiz? Üf, bir şey yaptı ama o gözlerine ağ attı. Artık göremiyor. Aa. Örümcek adama yine bir şey oldu. Yine bir şey oldu örümcek adamlara.
Yıldızı yeniden cezası ilk ceza.
Çıkmadan hemen savaşın.
Aa oğlum tuttu bile.
Of ya, dev yine kurtulmuş. Yiyecek örümcek adamı. Yiyecek örümcek adamı.
Ama süper gücüm oldum. Sonunda.
Süper güç modu açılıyor ve... Of, bu neydi?
Evet.
Ve
Dev yeniliyor.
bak buraya. Bak buraya. Biz kazandık.
Evet baba, bir daha açar mısın?
Kollarını göster. Kaslarını göster bize. Kaslarını göster.
Biz kazandık. Baba.